Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün gördüğünüz gibi karşınızda Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Şu ana kadar kanalımda hiç Clash Royale videosu görmemiştiniz. Ama artık göreceksiniz. Ben de bunu merak ediyordum, yapsam yapmasam mı diye. Bir karar verdim, yapmayı düşündüm. Şimdi isterseniz gümüş sandığımız 45 altın iyi. Bir tane roket fena değil. 8 tane okçular. İsterseniz ücretsiz sandığımızı da bir açalım. 66 altın gayet iyi. 2 yeşil taş çok çok iyi. Bir Valkür idare eder. Ve 8 çarpma çok iyi. Çarpma çok kullandığım bir de karttır. Bugün sizlerle taç sandığını şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Taç sandığı açmaya çalışacağım. Amacım o olacak. Taç sandığını bir fullleyelim. Belki birkaç tane daha savaş yaparız. Sonra kaparız. Gördüğünüz gibi 7. arena Kraliyet Arenası'ndayım arkadaşlar. Şöyle prensi atalım arkadan. O herif tamam, güzel. İnşallah ateş ruhları yoktur herifin. Ateş ruhları eğer yoksa çok iyi bir combo yapacağım. Çarpması okları varmış. Neyse. Olsun, bu combo da güzel. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz kasma yaşayabiliriz. Omuz birinci baya böyle bir vurur. İki tane daha vurur. Hayır, vuramadı çünkü iskelet ordusu geldi. Ve arkadaşlar bu serinin gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Ben de fırsat bulduğum zaman bol bol videosunu çekeceğim. Cehennem ejderi. Sanırım yine iskelet ordusu yollayacak arkadaş. Yollar. Tamam, o kuleyi aldık. Gayet güzel. Şimdi biraz savunma yapalım. 2 kat iksir güzel. Şimdi eğer ben bunu koyarsam... Oh, hayır, bu hiç olmadı. Hop. Tamam, gayet iyi. Şu an amacım savunma arkadaşlar. Nasıl olsa 1-0 öndeyim. Oo, roket yedim. İnşallah aynası yoksa iyi.
Gayet güzel. Şimdi Valkyrie'yi de buraya atmayalım. Atmayı unutmayalım. Valkyrie koyalım. Şöyle bir tane daha ben şöyle bir tane daha koymak istiyorum. Sanırım bitti desek yeri. Kazandım yani bu maçı. Fakat belli olmazdı. O çarptı. Rahat rahat tamam. Ana roket vardı herifte. Roket olsa da bir şey olmaz artık. Roketle alsın. Alamadım. 2-0 kazandım. Güzel. Arkadaşlar videoyu pek uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü nasıl diyeyim hani yüklenmesi biraz geç sürüyor. İsterseniz bir savaş daha yapıp bitirelim. Nasıl olsa ilk serimiz, daha devamı bol bol gelecek arkadaşlar. Benim girdiğim klan Hakiki Rozetmen diye. Gayet iyi bir klan. Bol bol bağışları var. Tamam, çok oyalamayayım. Bir savaş daha yapalım. Videomuzu burada sonlandıracağız ondan sonra. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız öneri olarak iyi olur. Şu an öyle koydum. Minyon sürüsünü buraya koysam haydi. Ne yapayım? Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kapı çaldı. Ben de videoyu durduramadım. Hemen aceleyle gitmek zorunda kaldım. Hay aksi ya. Herif de bayağı güçlü çıktı ya. Kıvılcım falan var. Arkadaşlar bende prenses ve madenci var. İki tane efsanevim var benim de. Fakat bunların biri nasıl oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Madenci şeyden çıktı. Efsanevi sandıktan. Prenses Süper Büyülü sandıktan. Şimdi 7. arenaya çıktığımda Supercell bana bir teklif verdi. Dedi ki 27 TL'ye dedi Süper Büyülü sandık 1200 taş ve 10.000 altın olması lazım. Verdi, ben de aldım. Oradan gelen 1200 taşla 2 gün sonra dükkanıma özel teklife efsanevi sandık geldi ve ben de onu aldım. Onun sayesinde bana çıktı. Bu kuleyi alabilirim. Ta ki bunu atmayacaktı ki ben de alacaktım. Aman aman aman. Savunalım. Ya yıldırım. Ay, felaket kulesi oraya bakmadı ya. Sıkıntı oldu.
Ben atak yapacağım, savunma yapmayacağım. Durumu 2-2'ye getirmem gerek ki şey olsun. Getirebilirim şu an. Şu an yapabilirim. Biraz hayvan gibi atak yaparsak yapabilirim. Bunu başarabilirim. Hayır ya. Yeterli mi? Ana aldı herif ya. Savunma yapmadım. Neyse arkadaşlar, bu video sanırım yeterli. İlk videomuz daha yeterli. Şuradan size göstereyim. Efsane, pardon, efsane. Gördüğünüz gibi madenci kullanalım. Ne çıkaralım? Prens çıkaralım. Prenses de kullanalım. Destemizi bir koyalım şimdi, hazırlayalım. Bir aşağı inse şu. Şimdi dükkanımdaki şeyler bu. Eğer efsanevi sandık falan olsaydı direkt alırdım arkadaşlar. Prensesi de bir kullanalım. Prenses. Neyi çıkarabilirim? Şimdilik bir Valkyrie çıkaralım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.